Genç sevgilisi için her şeyden vazgeçti. Sosyetenin gözde isimlerinden Selma Turgutlu, sosyetenin gözde bekar iş adamı Kürşat Seven'i tavlamış. Çiftin geçtiğimiz yaz yapılan düğünü olay olmuştu. Selma Turgutlu, Kürşat Bey'i ve büyük servetini genç manken sevgilisi için bir kalemde silerek boşadı.
Alo? Yengecim ne çabuk özledin beni.
Bırak şimdi özlemeyi falan kızım. Bana şöyle yakışıklı, iyi rol yapan bir artist oyuncu lazım.
Artist mi? Hayırdır? Senin artistle oyuncuyla falan ne işin olur ki? Sen neyin peşindesin yenge?
Ay kızım gene ahiret sorgusuna çekiyorsun beni. Nedeninin için boş ver. Dediğimi yap sen.
Yani sen baya baya oyuncu istiyorsun öyle mi?
E peki millet nereden buluyor diziler için onca oyuncuyu?
Kast ajansında.
Ha tamam işte onun en büyüğünün, en tanınmışının adını, telefonunu falan bul ver bana hemen.
Biz bir reklam ajansıyla çalışıyoruz. Onların kast ajansı da var. İstersen oraya yönlendireyim ben seni.
Ha tamam iyi o zaman.
Şofördeysen o biliyordur adresi.
Ha öyleyim öyleyim tamam o zaman hadi hoşça kal.
Ben bu işten bir şey anlamadım ama yenge.
Aman anlama Reyhan. Bir kere de anlama. Bana bak bu söylediklerim aramızda kalsın tamam mı?
<laughs> Aşk olsun kapalı.
Ay vallahi hepsi birbirinden güzel maşallah. Allah sahibine bağışlasın. Yalnız yavrum ben bunların içlerinde en böyle yakışıklı, etkileyici...
Karizmatik.
Ha?
Karizmatik olanı.
Ha işte her ne naneyse öyle birini istiyorum.
Bir de bunlara bakalım isterseniz İkbal Hanım.
Hah, dur bakayım, bu olsun.
Tabii yalnız öncelikle proje hakkında bilgim olursa ona göre oyuncuya bilgi veririm.
Yavrum sen ara bu çocuğu, gelsin ben ona anlatacağım.
Hı hı. Peki.
Ha, bir de kaç para alıyor bunlar?
Dediğim gibi projeye göre değişir. Mesela aklınızda dizi varsa o zaman bölüm başı ücret alırlar. Ama reklamsa o zaman prosedür biraz daha farklı uygulanacaktır. Bir de tabii oyuncunun iş deneyimi ve eğitimine göre kaşesi de yükselecektir.
Güzel, pek güzel.
Bu seçtiğiniz oyuncunun adı Erkan. Kendisi çok yeni bu sektörde. Daha önce herhangi bir iş tecrübesi yok. Hiçbir projede yer almamış fakat çok başarılı bir oyuncu olacağına da garanti veriyorum.
İşte bu benim için çok daha iyi zaten.
Peki tamam o zaman oyuncuya karar verdiysek biraz proje konusunda konuşalım.
Yok, şimdi ondan bahsetmeyelim. Sen çağır çocuğu, ben anlatacağım ona zaten gereken şeyleri.
Peki İkbal Hanım, nasıl isterseniz. O zaman ben kendisini arayayım. Ne zaman uygunsa görüşelim.
Hadi.
Yeşim aradı.
Nasılmış Çınar?
Sağ salim gitmişler. Yeşim zaten peşini bırakmamış, beraber gitmiş.
Ben de bir arayayım şu çocuğu.
Çorban soğuyacak.
Lütfen Zümrüt Hanım. Beni en iyi sizin anlamanız lazım.
Efendim?
Hayri. Belli etme, benim Necip. İkbal Hanım seninle mi?
Evet, öyle.
Nerede inecekse sen de bir göz at bakalım. Kiminle buluşuyor?
Tabii tabii.
Hadi bakalım aslanım. Haber bekliyorum senden. Merakla bırakma beni.
Sağ ol.
Merhabalar.
Merhaba. Erkan Bey, İkbal Hanım.
Memnun oldum Erkan Bey.
Buyurun.
Alo?
Alo Necip Bey. İkbal Hanım bıraktım.
Nereye bıraktın?
Vallahi Yeniköy'de bir balık restoranı. Bir adam ve bir kadınla buluştu. Kadın adamı İkbal Hanım'la tanıştırdı gibi sanki.
Adam mı? Kimmiş peki?
Vallahi tanımıyorum Necip Bey. Daha önce de hiç görmedim.
Nasıl bir adam? Yani kaç yaşlarında?
45, bilemedin 50. Eli yüzü düzgün bir adam.
Oradan bir yere ayrılma. Ne yapıyorlar, ne konuşuyorlar öğrenmeye çalış, tamam mı?
Tabii efendim.
Şimdi Erkan Bey, ben zengin bir iş adamını oynamanızı istiyorum. Bu adam yurt dışında yaşıyor. Yurt dışında şirketleri var, çok zengin. Aynı zamanda çok nazik, kültürlü, efendi bir adam. Bu adam kafasına bir kadını takıyor. Onu elde etmek için elinden geleni yapıyor.
Olur, bana uygun.
Tamam, anlaştık o zaman.
Para konusunda da anlaşırsak eğer o zaman projenin ayrıntılarını konuşabiliriz. Sizin düşündüğünüz diziydi değil mi?
Ya bırak şimdi diziyi. Siz haftalık usulü mü çalışıyorsunuz?
Hayır, bölüm başı.
O zaman ben aylık vereyim diyorum. Ayda 20.000 uygun mu sizce?
Bize uyar.
Pardon. Hangi diziydi bu?
Dizi değil bu, gerçek.
Nasıl yani?
Yani gerçekten bir kadını baştan çıkarmanızı istiyorum. Farz edin ki bir dizi. Hani rol yapıyorsunuz, kameralar falan var. Siz hünerinizi gösteriyorsunuz. Ben de paranızı sayıyorum.
Ama İkbal Hanım böyle olmadı ki. Bakın şunu anlatmaya çalışıyorum İkbal Hanım. Anlıyorum o da rol, bu da rol. Ama bu başka bir iş.
Canım bu da bir oyun. Parası aynı, yapacağı iş aynı. Hayır nedir anlamadım ki.
Ama bunun riskleri farklı.
Ne riski Allah aşkına bırak. Erkan Bey, siz kabul ediyor musunuz?
Ben varım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.